Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi imalata yönelik detaylarla, bilgilerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda karbür matkaplardan bahsedeceğim arkadaşlar. Hakikaten delme işlemleriyle ilgili önemli bir detay ve kesici takım daha doğrusu. Ve aynı zamanda da dolaylı olarak aslında karbür matkapları da HSS matkaplarla karşılaştıracağız aynı zamanda. Şimdi bunu özellikle anlatma sebebim şöyle: matkabın şeklini görüyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Uç kısmında iki tane deliğin olduğunu da görüyorsunuz. Öncelikle bu şekil size bu kesici takımın karbür matkap olduğunu hatırlatsın. Sizlerden öncelikle ricam bu. Tamam mı? Karbür matkap. Bunu neden söylüyorum? Okuldan mezun oldunuz, gittiğiniz sanayiye karşınıza çıkabilir. Çünkü biraz sonra söyleyeceğiz. Sert malzemeleri delme işleminde sıklıkla kullanılan matkap ucu çeşididir. Şimdi hep söylüyoruz, silindirik saplı matkaplar, konik saplı matkaplar, punta matkapları, bunlar gibi karbür matkaplar da öncelikle bir matkap ucu çeşididir arkadaşlar. Önce bunu söyleyelim. Peki hocam, normal matkaplardan ne farkı var? Karbür diyorsunuz ama aslında karbürden kastımız elmas uçlu matkaplar arkadaşlar, tamam mı? Elmas uçlu matkaplar. Diğer matkaplara nazaran daha serttir. Çünkü daha sert malzemeleri delmek için kullanılır. Mesela şöyle düşünün. ST37 yapı çeliği, doğru mu? İşte ST42 yapı çeliği ya da farklı şekillerde paslanmaz çelik. Yani kısacası çelik, malzemenin türü çelik. Çeliğe oranla 5 kat daha serttir. Yani gerisini artık siz düşünün. Aynı zamanda daha keskin, daha hızlıdır. Bakın bu arada karbür matkaplarıyla alakalı kesme hızı değerlerini içeren standart tablolar vardır. Mesela yazar ki orada işte VC 280. Şu an farazi konuşuyorum. Bazılarında da yazar 480. Peki neye göre kesme hızı değişir? Tabii ki de malzemeye göre. Mesela çelik delecekseniz bu 280 olabilir bu hız, ama alüminyum malzeme delecekseniz çok özür diliyorum arkadaşlar. Ha, doğru, tamam, sıkıntı yok. Bir an yanılgıya düştüm. Şimdi 480 neye göre bunlar değişiyor? Alüminyum çeliğe göre daha yumuşak bir malzeme. Dolayısıyla kesme hızı daha fazla olması gerekir. Çelik de daha sert bir malzeme olduğu için kesme hızı haliyle ne olacaktır? Daha düşük olacaktır. O zaman hız olarak karbür matkapların ya da elmas uçlu matkapların normal HSS matkaplara göre daha hızlı bir kesme işlemi yaptığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda aşınmaya karşı daha dayanıklıdır. Bunu neden söylüyorum? Mesela HSS matkapla sert bir malzeme deldiniz. 3 tane malzeme deldikten sonra matkabı bilemeniz gerekebilir. Ama karbür matkapla örneğin 7 ya da 8 tane deldikten sonra bilemeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Yani aradaki farkımız bu. Bir başka konu daha uzun ömürlüdür. Normal HSS matkaplara göre yüksek ısılara ve talaşa karşı daha dirençlidir. Yani ortalama bir değer söyleyeceğim arkadaşlar. Bu standartta 2078 dereceydi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle diyebiliriz en azından 2000 derecenin üstüne kadar sıcaklıklarda çalışabilen bir matkap türüdür. Yani yüksek ısılara karşı daha dirençli olduğunu söyleyebiliriz. Bu özellikle yani karbür matkapların bu kadar yüksek ısıya karşı dayanıklılık göstermesi de esasında tungsten dediğimiz malzemeden kaynaklanmaktadır. Yani bu özelliği bu matkaba sağlayan tungstendir. Şimdi bunun haricinde yine buraya detay olarak yazmadığımız başka bir konu var. Mesela karbür matkaplara oranla, özür dilerim, HSS matkaplara oranla karbür matkaplar daha ağırdır. Karbür matkabı sağ elinize alın, HSS matkabı sol elinize alın. Karbür matkapların daha ağır bastığını göreceksiniz. Yine bir başka konu ve önemli bir detay. Aslında daha önce dolaylı olarak söyledik ama nedir hocam bu önemli detay? Arkadaşlar, karbür matkaplar esnemez. Ama HSS matkaplarda esneme olabilir. Dolayısıyla bu ne demek? Mesela punta matkabı diye bir şeyden bahsettik değil mi? Punta matkabı neydi hocam bu? Markalamada kullanılıyordu. Özellikle deliğin merkezden sapmaması için deliğe bir ön delik açma gibi bir işlemdi değil mi? Bahsetmiştik. Mesela karbür matkapla bir delik delinecekse puntalama yapmak şart değil. Direkt matkapla delme işlemi yapılabilir. Ama HSS matkapla bir delme işlemi yapacaksanız mutlaka puntalama işlemi, yani punta matkabıyla delme işlemi de yapılmalıdır arkadaşlar. Ben direkt şöyle iki paragraf koydum buraya ve kendi imalatta yaşadığım tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Uzun uzadıya farkındaysanız bir anlatım yapmadım. Çünkü imalatta karşınıza çıkabilecek detaylar bunlar olacak kıymetli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlaka kanalın oynatma listesinden mevcut hazırladığımız ücretsiz eğitimlere, katıla özel sunduğumuz eğitimlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle SolidCam eğitim videoları da yayınlamaya başladık. 2.5 eksen SolidCam torna yakında 3 ve çoklu eksenle gelecek. Bilgilerinizi sunarım. Sağlıcakla kalın, katılda kalın.